Baba Vales 9 neymiş ya?
Eleman evde kaplan bakıyor.
Vales 9 neymiş? At Allah aşkına, atın chat'e. Vallahi izleyeceğim. At. At pür dikkat Vales'in videosunun 9. dakikasına. Vay arkadaş neymiş ya? Oha!
Gözlerim niye kapalı?
Öyle işte, her mağaza görmem lazım çünkü mağaza özel.
Ha okey, tamam, bekliyorum.
Evet, mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet.
Asiktir.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Vales'lik? Arkadaş olarak evet. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın.
E peki niye Deniz hala sürekli böyle friend zone koymaya çalışıyor? RP'de mi? RP anladım.
<laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tamam, best friend olarak. Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun da.
Ne oluyor? Valesing.
Abi şöyle veriyorum.
Ah lan!
Tamam gözünü hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz.
Hayır açamam. Nerede? Neredeyiz?
Bilmiyorum, burada istediğin bir şey.
Davulla zurnayı anlamadım ama. <laughs> Düğünü direkt yapacaktı galiba.
Bir tane de şöyle alayım ya.
Tam bu ikisini alıyoruz.
Hayır bu ikisi de, bir de üçüncüsü de geliyor.
Üçüncüsü de mi geliyor? Tamam gel. Ne istiyorsun?
Aldım aldım. Geliyor şimdi.
Ha anladım. Yeter ya. <laughs> Çok güzel ama senin kadar değil.
Ben artık alıştım. Bir süre sonra bir duymamaya falan başlayacağımı düşünüyorum.
Bu devam edecek galiba bu RP sürekli.
Ama çok alıştırıp bir anda bırakırsam ne olur biliyorsun değil mi?
Ne olur?
Anlarsın yakında.
Oğlum sardı lan video.
Ne kadar meditatif bir şekilde sayıyorsun.
Saymayı bilmiyorum.
Sinirim bozuldu ya.
Harcadığımızdan fazla biraz para eksilmiş gibi.
<laughs> Yalan söyleme ya.
Çaldım mı lan, doğru söyle.
Yalan söyleme ya.
1, 2, 3, 4, 5.
Vales'le saymayı öğreniyoruz.
En
<laughs> Anna'nın sevgilisi varmış abi, Vales değil. Peki. Ya oğlum chat keko musunuz amına koyayım. Neyse.
Incredible footage of a man patting and feeding a friendly crocodile called Rambo.